Herkese merhaba
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz.
Saklambaç iki oynuyoruz. Öpeyim.
Hadi saklambaç dört.
Hadi bakalım. Neyse iki. Arkadaşlar hadi başlayalım. Allah. Gitti. Kamera gitti. Hadi bakalım.
Ben bunun içinde su yok.
Hadi bakalım.
Bu.
Suları bitirmişler. Rüşa kaçarız hadi.
Oha! Nasıl gerçek lan bunlar?
Hadi hadi gel. Evet, kim ebe olsun? Yuşa hadi sen ol.
Hayır ya.
Sen ol.
Hadi o ev olsun çünkü o ebeledi beni.
Hayır.
Ben olayım hadi. Ben olayım. Ya yirmiye kadar sayıyorum.
Hayır ya, beşe kadar ya.
On. Beş yok oldu. Bir, iki, üç, dört, beş. Nereye saklandık? Hala buradayız.
Tamam tamam hadi. ona kadar.
Ona kadar, on beşe kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe. Saklanmayan ebedir. Arkadaşlar. Neredesiniz? Neredesiniz? Yaşa, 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 perdedesin. Yuşa. Ay, ay, yoruldum.
Her şey ben
Hayır, Lale Nur'u bulacağım. Bekle. Lale Nur. Yuşa ebe. Lale Nur. Anne.
Ben bilmem. Ben nereden bileyim?
Lale Nur. Lale Nur. Yok. Lale Nur.
Yok oldu ben
Yuşa ebe.
Yuşa ebe.
Arkadaşlar bulamadım ya. Hadi Yuşa ebesin.
Ben asla yerimi söylemem.
Of ya, tamam.
Hadi.
Ama ya hayır o ebe.
Ona kadar sayacaksın hadi.
Hayır sen de ona kadar. Ona kadar.
Bir, iki, üç, dört, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on bir, on iki. Yine kaç, kaç, şöyle, ebe.
Lale Nur, neredesin? Lale Nur, neredesin? Lale Nur.
Aa!
Şimdi böyle mi? Dur, ben bulacağım.
Buğlemi. Arkadaşlar beni buldu. Balkondaydım. Şimdi onlar da Buğlemi inşallah görür.
Nerede böyle?
Şu an arkadaşlarla konuşuyorum.
Nerede?
Arkadaşlar inşallah. İnşallah bulamaz. Ben mi gideyim bakalım.
Kime be? Ben mi?
Ben. Ben.
Evet tamam. Hadi. Güzel.
Bir,
O nasıl?
Allah!
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Başlamış.
Sağım solum sonra saklanmayanı ve arkadaşlar arayalım.
Sobe, sobe! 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 Sobe!
Direktman balkonda sandım.
Sobe! Sobe! Arkadaşlar Baran kazandı ve ödülü
Bir, iki, üç,
Allah!
var bir
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sonra. dokuz, on, on bir, on iki. Yuşa gördüm, Yuşa gördüm. Yuşa gördüm seni. Sobe, sobe, sobe.
Şimdi buradan hocam.
Hayır, sen buraya geliyorsun Yuşa. Bak yerini söylersin bak.
Ay!
Ay! Arkadaşlar.
Yuşa be.
Bekle. Ee, Yuşa, Yuşa'dan sonra artık bitecek.
Ya.
Aynen.
Video hadi.
Hayır, hayır buramı.
Hadi ben böyle olayım.
Seni besin mi? Hadi bu be.
Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe saklanmayan ebedir. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar nerededir? Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar nerededir? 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 Burada mıdır acaba? Burada mıdır?
Sobe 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 sobe.
Allah sobe dedi birisi. Allah sobe dedi birisi. Allah! Yuşa! Yuşa! Nereye gittim ab ablam? Oyun bitti ablam.
Bitmedi.
Ay. Yuşa. Ah! Yuşa. Sobe. Sobe Yuşa. Sobe dedim. Sobe dedim.
Şaka.
Sobeledim ben seni. Arkadaşlar.
Oyun bitmedi ya.
Gel.
Ama güzel oynadık.
Evet, üç de yaparız. Saklambaç üç. Yaparız. Gel. Hadi arkadaşlar görüşürüz de gel.
Dur be.
Ay. Yuşa çok sıkma.
Tamam. Tamamdır. Bu tane daha çıktım mı? Çıktım. Tableti de
Hadi
Hadi arkadaşlar.
çıktım.
görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Öp beni.
Görüşürüz. Hmm.